Merhaba, ben uzman klinik psikolog Buse Gözcü. Bugün sizinle insanlar sizi eleştirdikleri zaman bunun neden sizinle ilgili olmadığını, niye üzerinize alınmamanız gerektiğini ve bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim. <coughs> Çok özür dilerim, biraz hastayım. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki en çok eleştiren insanlar içlerinde de en çok kendilerini eleştiren insanlardır. Dolayısıyla birisi sizi eleştiriyorsa bilin ki o insan kendi içinde kendini çok fazla eleştiriyor anlamına gelir. Peki bir insan kendini neden çok fazla eleştirir? Çünkü ailesinde çok fazla eleştiriye maruz kalmıştır. Ailesinde neden çok fazla eleştiriye maruz kalmıştır? El alem ne der konusu yüzünden. Aman el alem bir şey demesin diye her zaman doğru olmaya çalışan bizler annelerimiz babalarımız tarafından eleştiriye maruz kalırız. Kendimizi eleştirmeyi öğreniriz. Anne babamız artık hayatımızda eleştirecek kadar yakınımızda olmasalar dahi iç sesimiz artık bunu yapmaya devam etmektedir. Hatta kendimizi o kadar çok eleştiririz ki bazen yanlış yapacağımız korkusuyla karar almakta zorlanabiliriz, adım atmakta zorlanabiliriz. Belki hiç biz olmayan bir hayatı göze batmamak için sessizce yaşayıp gideyim diye belki hiç yaşamak istemediğimiz bir hayatı yaşamak zorunda kalabiliriz. O zaman insanların neden eleştirdiğini anladık. Başkaları tarafından eleştirilmekten korkan insanlar zamanla eleştiren o insanlara dönüşürler. Eleştirinin sizinle ilgili olmadığının birinci kanıtı budur. Eleştiri kişilerin eleştirilmekten korkusundan kaynaklı bariz bir şekilde ve sık sık eleştirmesiyle ilgilidir. Ayrıca sizi eleştiren insanın bir geçmişi vardır. Belli bir ailede doğdu, belli bir kültürde büyüdü, belli okullara gitti, belli arkadaşları oldu ve en önemlisi bu yaşına kadar başına belli olaylar geldi. Biz hepimiz bunların toplamıyızdır. Bunlardan herhangi bir olasılık değişseydi biz bugünkü biz olmayacaktık. Bunların toplamının siz yaptığı kişinin sahip olduğu belli bilgi birikimleri vardır. Ve hepimiz bu bilgi birikimleri kadar konuşabiliriz. Bu bilgi birikimleri kadar özümseyebiliriz, yorumlayabiliriz, anlayabiliriz, anlamlandırabiliriz. Eğer bir insan kavgacı bir ailede doğup büyüdüyse sizi muhtemelen kavgacı olmakla yargılayacaktır ve bununla eleştirecektir. Eğer bir insanın çok fazla güveni kırıldıysa sizi güvenilmez olmakla suçlayacaktır. Eğer bir insan az değer gördüğü bir ortamda yetişmiş büyümüşse, bu arada gerçekten az değer görmüş olmasına gerek yok. Sadece bunu bu şekilde öğrenmiş ve hissetmiş olması da yeterli. Bu sefer size değer göstermemekle eleştirecektir. Aslında bu tamamen karşınızdaki insanın geçmiş yaşantısıyla ilgilidir. Kendisinde olmayan bir şeyi size yansıtamaz. Başka bir örnek vereyim. Az önce şöyle bir şeyden bahsettim.
Hepimiz belli bir ailede doğduk, belli bir kültürde yetiştik. Dolayısıyla bunların hepsi bugünkü bizi biz yaptı ve bunlar bizde bir bilgi geçmişi, bilgi birikimi yarattılar. Bir insan keçeli kalemi bilebilir, bir insan dolma kalemi bilebilir, kurşun kalemi bilmeyebilir. Fakat siz kurşun kalem olabilirsiniz. Karşınızdaki insan buna ya keçeli kalem diyecektir ya dolma kalem diyecektir. Kurşun kalemi bilmediği için. Buna ya keçeli kalem diyecektir ya dolma kalem diyecektir. Ya keçeli kalem diyecektir ya dolma kalem diyecektir. Karşınızdaki insan size ne söylerse söylesin, bu sizin öyle olduğunuz anlamına gelmez. Bu karşınızdaki insanın o kadar bilgiye sahip olduğu, geçmişinde onlarla ilgili bilgi birikimine sahip olduğu, onlarla ilgili bir takım durumlar yaşadığını gösterir. Yani karşınızdaki insan sizi eleştiriyorsa aslında orada kendine dair, geçmiş bilgilerine dair, bugüne kadar öğrendiği her şeye dair aslında ipucu veriyordur. Elimde tuttuğum 1 TL, bunun temsil ettiği bir anlam vardır. Ben buna 50 kuruş dersem bu artık 50 kuruş değildir. Bu hala 1 TL'dir. Peki ben bunu atarsam, ezersem, üzerinde zıplarsam bu hala 1 TL'dir. Ben buna elma dersem bu hala 1 TL'dir. Dolayısıyla bunun temsil ettiği şey benim söylediğim şeyle değişmez. Ben geçmişimde bu arada bunun elma olduğunu öğrenerek büyümüş olabilirim. Benim buna elma olduğunu söylemem bu şeyi elma yapmaz. Karşınızdaki insanlar sizi eleştirdikleri zaman kendi bildiklerini söylüyorlardır. Sizin olduğunuz şeyi değil. Nasıl ki bunun temsil ettiği bir anlam var, sizin de temsil ettiğiniz bir anlam vardır. Amerika'da bir doktor çip yazıyor. Yeni laboratuvara taşınıyorlar. Fakat yeni laboratuvara çipleri yazan o milyar dolarlık makineler bir türlü gelmiyor. Anlaşmaları yaptığı firmalar kapıya dayanıyor, bekliyorlar ve artık son günü geçiyor. Kadın batışını vermek durumunda. Hala gelmiyor. Sonra da bu doktorun aklına küçükken izlediği çizgi film geliyor. Küçükken izlediği çizgi filmin bir oyuncağı var. Bu oyuncakta telefonun üzerindeki jelatinler gibi aynı. O jelatinlerin büyük hali. O jelatinleri istediğiniz gibi çiziyorsunuz, kesiyorsunuz, fırına veriyorsunuz. Küçüldüğünde sizin yaptığınız şeyin aynısının küçük versiyonu haline geliyor. Bu doktorun aklına geliyor. O oyuncaklardan alıyor. Çiplerini büyük bir şekilde onun üzerine yazmaya başlıyor. Fırına veriyor, çipleri küçültüyor. Böylece hem o milyar dolarlık makinelere ihtiyacı kalmamış oluyor, maliyetten kısmış oluyor, hem yeni bir şey keşfetmiş oluyor, hem de bu şekilde işini kaybetmemiş oluyor. Bütün bunların yanı sıra çok ünlü oluyor. Peki bu nasıl oldu? Bu Tam olarak buydu. Yalnızca o kadının yapabileceği bir şeydi. Neden? Çünkü o kadının temsil ettiği bir şey var. Tıpkı sizin temsil ettiğiniz şey gibi. Çünkü o kadın bu alanda okumuş kişiydi. Bu alanda çalışan kişiydi. Bu zor durumda kalan kişi oydu. O çizgi filmi küçükken izlemiş kişi oydu. O çizgi filmin oyuncağını hatırlayan kişi oydu. Ve bütün bunlar arasındaki bağlantıyı kurabilecek beyin onundu. Bunu eğer biri yapabilecektiyse bu o kişiydi. Onun yerinde bir başkası olsaydı ondan farklı bir çözüm çıkabilirdi. O kişi bu kişi olduğu için, temsil ettiği bir anlam olduğu için ondan bu çıktı. Onun yerinde bir başkası olsaydı o da bu olacaktı ama bir başka bir şey çıkaracaktı. Hepimizin sahip olduğu bir takım özellikler vardır ve bu özellikler sadece sizi siz yapar. Hayat çizgisinden tutup sizi çıkarttığımız zaman sizin yaratacağınız çizgiyi sizden başkası, herhangi bir başka kimse sizin şeklinizde oluşturamayacak. Yalnızca siz oluşturabileceksiniz. Sizin temsil ettiğiniz bir şey var. Hep diyoruz ya, insan insan olduğu için değerlidir diye. İnsan insan olduğu için değerlidir çünkü o insan bir tanedir. O insanın yapabileceği sadece o insana hastır. Sizin yapabileceğiniz sadece size has. Bu yöntemle karşınızdakilerin eleştirilerini üzerinize alınmamayı öğreneceksiniz ve bunu denediğinizde nasıl sizinle ilgili olmadığı da anlamaya başlayacaksınız. Karşınızda bir insan hayal edin. Bu insan size diyor ki ne kadar beceriksizsin. Hemen gözünüzde şöyle bir şey canlansın. Biri size bir şey söylediğinde söylediği şeyi parmağının ucu hayal edin ve size doğrultuyor. Ne kadar beceriksizsin, beceriksizsin, beceriksizsin kısmı parmağımın ucu. Eğer siz parmağımın ucuna bakarsanız parmağımın ucuna cevap verirsiniz ve dersiniz ki hayır ben beceriksiz değilim, geçen gün bunları yapmıştım. Ama bunu yaparsanız oltaya gelmiş olursunuz. Aslında yapmanız gereken şey şudur. Parmağımın ucuna değil, arkaya bakmak. Çünkü eğer bir insan bir şeyi söylüyorsa onun arkasında söylemesini gerektirecek bir itki vardır. Onu iten şey ne? Ona bunu söyleten şey ne? Mutlaka bir sebebi vardır. Sizin bakmanız gereken arkadaki o sebep. Mesela o insanın işini onun istediği şekilde yapmamış olabilirsiniz. O insan da size genel olarak beceriksizlik etiketi yapıştırmış olabilir. O insanın istediği şekilde yapmamış olmanız sizi beceriksiz yapar mı? Yapmaz. O yüzden birisi size bir şey söylediği zaman Parmağının ucuna değil, arka tarafa bakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Her zaman arka tarafta o kişinin o şeyi neden söylediğini görebilirsiniz ve bir bakacaksınız ki aslında kendiyle ilgili, sizinle ilgili değil. Dolayısıyla eleştiriler karşısında eleştiriyi üzerinize almamayı öğrenmeye başlıyorsunuz. Hatta hissetmiyorsunuz bile size geldiğini. Bir bakıyorsunuz ki aslında bana söylenen şey benimle ilgili değil, karşı tarafla ilgiliymiş. Evet, fazla uzatmayalım. Bugünlük de bu kadar bitirelim isterseniz. O zaman insanların bize yaptığı eleştirileri üzerimize almamamız gerektiğini, her zaman eleştirilerin insanların kendisiyle ilgili olduğunu, hatta bizi eleştirirlerken kendi üzerlerinden yola çıktıklarını ve kendileriyle ilgili bir geçmiş ipucu bıraktıklarını unutmayın. Eğer bunları bilerek eleştiriyi dinlerseniz, bırakın eleştiriyi alınmayı, bırakın eleştiriye karşı herhangi bir duygu hissetmeyi, karşınızdaki insana şefkat duygusu bile duyabiliyorsunuz. Bugünlük de bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.